Merhaba arkadaşlar, Sultanın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu renklerle güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Modelimin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız paylaşacağım videolardan haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de arkadaşlar videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Modelimin yapımına geçiyorum. iki, dört, altı, yedi, yedi zürafa yaptım. Bunu sekize tamamlıyorum. Şöyle sekize tamamladım ve dokuzuncu zürafayı yapıyorum. Şu dokuzuncu zürafaya geri dönüyorum. Ve iki tane pırpır yapıyorum buraya. Şöyle bir, iki. Daha sonra yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. bir ve iki. iki zürafa yaptıktan sonra şu yaptığım ikinci pırpıra geri dönüyorum. Şöyle buraya şu boşluğa, pırpırın olduğu boşluğa iki tane pırpır yapıyorum. bir, şöyle iki, aşağı iniyorum. Şu zürafaya batıp aşağı iniyorum. Şöyle aşağı indim ve aynı yere bir pırpır daha yapıyorum. Şöyle bir pırpır daha yaptım. Yine iki zürafa yapıyorum. Bir ve iki. Şu pırpıra geri dönüyorum. Şöyle ipimi ayarladıktan sonra sıktım ve daha sonra bir şu en üstteki pırpıra da geri dönüp yukarı çıktım. Şöyle düğümümü attım. Daha sonra buraya yine aynı pırpırın içine batıyorum ve iki tane pırpır yapıyorum. Şöyle bir, iki. İki pırpır yaptıktan sonra aşağı iniyorum. Şu pırpıra batıp aşağı iniyorum.
Şöyle bir pırpır daha oluşmuş oluyor kenarda. Şimdi buraya da bir pırpır yapıyorum. Şöyle bir pırpır yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Şu zürafaya batıyorum. Ve buraya da bir pırpır yapıyorum. Alt kısmı böyle olacak arkadaşlar. Şöyle ipimi şu sağ taraftaki en tepedeki pırpıra sabitliyorum. Daha sonra beş tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımız çok büyük olmasın. bir, şöyle iki, şöyle dört oldu. Ve beşinci pırpırımı da yapıyorum. Bu şekilde beş pırpır yaptım. Şu pırpıra, son pırpıra batıyorum. Tepesine düğüm atıyorum. Daha sonra yanındaki pırpıra geçiş yapıyorum. Ve zürafalarımı yapmaya başlıyorum. iki oldu. Şöyle üç ve dördüncü zürafayı da yapıyorum. Daha sonra geri dönüyorum. Geri dönünce eksiltme işlemini de yapıyorum. Hiç boşluk bırakmadan şöyle düğüm attım. Tekrar bir zürafa, yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Şöyle yanındakine de geçiş yapıyorum. Ve üç zürafa oldu. Tekrar geri dönüyorum. Eksiltme işlemimi yaptım. Şimdi de zürafalarımı yapıyorum.
İki zürafa kaldı. Şöyle son bir zürafa ve zürafanın tepesine şöyle ipimi iki kere sarıyorum. Düğümümü atıp tamamlıyorum bademimi. Modelim böyle olacak arkadaşlar. Ben şimdi bu kenardaki pırpırlara, sağ taraftaki pırpırlara da farklı renklerle aynı bademden yapıp geliyorum.